Herkese merhaba. Dışkının yani gaytanın zamanında dışarıya atılması gerekir. Normal olarak besinleri vücuda aldığımız zaman ince bağırsaklarda gerekli olan besin maddeleri emilerek kana verilir. Diğer kısım posa olarak kabul edilir ve kalın bağırsağa geçer. Kalın bağırsak burada sadece su emilimini sağlar. Dolayısıyla su emilimini sağladıktan sonra bu dışkının dışarı atılması lazım. Eğer dışkı dışarı atılmazsa kalın bağırsakta fazla beklediği için su alınımı işlemi artacaktır. Arttığı zaman da e, gayta yani dışkı katılaşacak. Katılaşınca kabızlık meydana gelecek. Kabızlıkla beraber hemoroid meydana gelecek. Hemoroidin ve kabızlığın uzun süreli devamıyla da kanser gibi olaylarla karşı karşıya kalabiliriz. Ayrıca bu esnada anüsün kasılma sistemi zamanında dışkı yapılmadığı için kasılıp gevşeme kontrolünü kaybedecek ve böylece dış ıkınma olayını gerçekleşemeyecek duruma gelebilirsiniz. Buna bağlı olarak karın ağrıları, karında gaz şişkinlikler meydana gelebilir. İleriki safhada da bağırsak sorunları yaşayabilirsiniz. Bu nedenden dolayı vaktinde mutlaka gaytanın yani dışkının dışarı atılması gerekir.